Efendim tekrardan merhabalar. Yine partnerimiz Elmas Bayraktar'la birlikteyiz.
Merhabalar efendim.
Bugün de biraz Kurban Bayramı, yaklaşan Kurban Bayramı ile ilgili biraz serzenişlerde bulunalım istedik. Bu bağlamda da herkesin yaklaşan Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz. Umarız her şey gönüllerince olur diyerek söze başlayalım. Evet, Kurban Bayramı deyince soruyu da biraz ben sorayım.
Evet.
Bana soruyorsun.
<chuckles> Efendim Kurban Bayramınız kutlu olsun gelecek olan inşallah. Hep birlikte gireceğiz Kurban Bayramı'na.
Evet.
E, kurban, kurban paylaşmak demektir aslında ya.
Evet.
Yani e, kurban, kurban deyince insanların bir dönem, e, o dönemlerde biliyorsunuz e, paylaşım genelde yiyecek üzerine oluyor.
Hı.
Yani eski eski yaşam tarzıyla okuduğumuzda insanlar kurbanlarını keser ve fakirlere e, dağıtırdı işte o et yiyemeyen insanlara.
Evet.
Bir paylaşım yapardı ama şimdiki Kurban Bayramı'nda buzdolaplarında paylaşım yapılıyor gayet güzel.
Peki uygulanmıyor mu?
Dolaplara paylaştırıyoruz. Do- ve altı ay sonra dört ay sonra çıkartıp çıkartıp yiyoruz kurban etlerini.
Evet.
Allah kabul etsin. <chuckles> Ne diyelim?
O zaman kurban, Kurban Bayramı'nın amacı dışında hareket eden maalesef toplum, toplumda yaşıyoruz.
Amacına idrak edemiyoruz. Sanırım kurbanın e, amacını idrak edemiyoruz.
Evet. Evet. Neden sence?
Vallahi bilemiyorum. Yani biz herhalde her şeyden nemalanmayı sevdiğimiz gibi bu tip şeylerden de nemalanmayı mı seviyoruz bilemedim. Yani kurban vermektir, paylaşmaktır.
Evet.
Ee, ne bileyim bu ister e, hayvan kesersiniz, hayvan etini işte o yiyemeyen dar gelirli insanlara paylaşırsınız, verirsiniz. Ya da atıyorum e, başka anlamlarda paylaşımlar yaparsınız. Bir hastanın ihtiyacını görürsünüz, bir borçlunun ihtiyacını görürsünüz.
Tabii. Sadece kurban açısından değil.
Yani bu çok eee, farklı.
Evet, farklı.
Tabii tabii. Hani kurban biliyorsunuz işte e, mübarek hac e, ayında e, orada yapılmış bir ibadettir.
Dinin gerekliliği farz olarak kılınmış, dinin gerekliliklerini aslında yerine getiriyoruz. Ancak e, yani son dönemlerde özellikle bu, bu bayağı bir şekilde görünür oldu. Aşağı yukarı bir on beş seneden fazladır yani benim tespitlerimde. Kurban Bayramı yani paylaşım ötesinde kesilen kurbanlar, kurbanların etleri ne yazık ki e, buzdolaplarında, derin doldur, dondurucularda saklanarak e, paylaşım yapacağı, e, vatandaşa paylaşacağı o eti vatandaş yani kesici, kesen kişi kendine saklıyor. Aslında e, diyecek çok fazla söz bulamıyorum.
Yani bu o, genelde böyle gibi.
E, bunu ekonomik ekonomik anlamda yorumlayabilirsin. Yani belki e, al, yani et tüketmeye ihtiyacı vardır. Yılda bir kere et tüketiyordur ve onu da kendine saklıyordur ama temeline baktığımızda Kurban, evet, paylaşmak. Yoksul insanların et ihtiyacını kısmi de olsa destek vermek. Amaç bu. Maalesef bu amaçtan sapılıyor. Sapıldığında çok e, uzun yıllar öncesinde ben fark ettim. E, buz derin dondurucudan çıkartıp e, pirzola yapıyorsun, e, köfteni yapıyorsun. E, maalesef biz bu paylaşımları da bilemeyecek noktaya geldik. Anlatabildim mi? Hani dinin gerekli, gerekliliklerini de e, kısmen uygulayan insanlar var ama ağırlıkta uygulamamak için e, ayak diretenler var.
Ayak diretenler var.
Geliyor efendim üç beş üç beş kişiye işte veriyor ya da vermiyor.
Öyle okumak istiyor belki de.
Çok enteresan, ben nelere tanık oldum. Çok ihtiyaç sahibi insanlara da gözlemliyoruz çünkü dediğim gibi gidiyorsun işte eş dost ah, akraban oluyor. Gittiğimizde bir e, vatandaş da kurban eti gelmiş, kemik gösterdi sadece. İşte dedi bana gelen et bu. Ve o kemiği sıyırıp ondan bir e, kavurma yapmak mümkün değil. Hani ancak kemiği kaynatıp kemiğin suyunu içer. İşte bu yardımlaşma maalesef olmuyor. Biz amacından sapıyoruz. Kurban diye e, kurbanın anlamını da bilmiyoruz. Paylaşmanın da anlamını bilmiyoruz. Ve çok fazla bencil bir toplum haline geldik. Bu bencilliğin de ayrıca göstergesidir.
Galiba evet. Elimiz titriyor sanıyorum.
Ha, titriyor. Niye? Çünkü e, kurbanlar çok pahalı. Bu sene çok pahalı.
Aynen.
Ben otuz bin lira kurbana verdim, girdim. Ha, niye ona? Belki de böyle düşünebilirler ama amaç bu değil. Amaç dörtte ikisini paylaşmak. Yani çoğunluğunu aslında belki kendi bile saklaman gerekiyor. İhtiyacı olan vatandaşlara ulaştırmak e, gerekirken kendi buzluğunda saklıyorsun ve de dindarım diye geçiniyorsun.
Yani bunu o,
Söyleyecek bir şey yok.
bu, bunu aslında e, hocalar, e, e, din üzerine konuşan hocalar üçte bir kendine, üçte bir komşularına, üçte bir ihtiyaç sahiplerine diye bir açıklama getirmiş.
Hı.
Yani kendine, üçte bir komşularına, ya, yani üçte bir ihtiyaç sahiplerine diye e, bir e, şey getirmişler.
Üçte bir diyor. Bana göre üçte bir olmaması lazım. Komple dağıt. Yapıyorsan.
E, biliyorsun hac farizasında bundan on sene on beş sene önceye kadar hayvanlar kesiliyordu, binlerce hayvan.
Hı hı. Hı hı.
Orada onlar telef oluyordu.
Evet.
O, o çok acı bir şeydi, telef oluyordu.
E, o da vardı. Doğru, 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 doğru.
Ha şimdi ne yapılıyor bilmiyorum ama eee, çünkü düşünsenize milyonlarca hayvan kesiliyor orada.
Hı hı.
Diyor, atıyorum bir milyon.
Telef olmuyordur. Farklı bir şeyde uygulanıyordur muhtemelen.
E, şu an için belki evet ama bu eskiden öyleydi. Yani bir yirmi sene önce, on beş sene öncesinde hayvanlar kesiliyor, kesiliyor, götürülüp bir taraflara atılıyor.
Hmm.
Ne yapacaksınız o kadar hayvanı? Yani e, uğraşacak bir pozisyonunuz yok.
Hmm. Anladım. Anladım.
Yani şuranızda Yemen, şuranızda vesaire, şuranızda Afrika var. Açlıktan ölüyor insanlar.
Aynen.
Ama işte bir, e, bir eksiklik var.
Bir şey soracağım hazır var.
Yani bir bir iletişimsizlik ve bir paylaşımsızlık.
Şimdi Afrika derken de şimdi aklıma geldi ya. Hakikaten biraz kurbanı konuşurken biraz da bunları da konuşalım. İşte S M S gönderin, sizin kurbanınızı kestik. İşte e, görüntülü. Ya arkadaş ben nerede bileyim benim kurbanımın kestiğini? Ben buna da inanmıyorum artık. Yani inandırıcılığı da kaybetti. İnandırıcılık noktasında da zayıflıklar var Elmas. Yani e, işte e, bağış yapıyorsun ya da e, kurban almak için bir ödeme gönderiyorsun. E F T üzerinden gönderiyorsun. Sizin kurbanınızı ben şurada kesiyoruz. Ya ne kadar inandırıcı. Şimdi bu e, telefonların çıkması da bu işleri biraz hızlandırdı ama dolandırıcılıklar da arttı.
Yani eğer eğer bunu kont devlet kontrol etmiyorsa, takip etmiyorsa zaten şaibeye ve suistimale çok açık.
Ay hangi birini kontrol etsin Elmas'cığım ya? Neye, hangisini kontrol etsin? Her şeyi devlet kontrol edemez.
Çok açık. Şimdi
Bizim insanlarımızın dürüst olması lazım. Devlet kontrol edemez her şeyi.
bir de insanlar da üşengeç olmuş. Ya ben kurban etiyle ne uğraşacağım diyor.
Ha.
Alacağım evime getireceğim onu parçalayacağım. Böylesi kolayına geliyor. Bu kolay onun için.
Ama başka çetelere, başka işte cemaat gruplarına, e, cemaat gruplarına para kazandırıyorsunuz.
Kaçta kaçı?
Bakın FETÖ de öyle yaptı yıllarca.
Aynen öyle kesinlikle.
FETÖ, FETÖ, FETÖ yıllarda, yıllardan beri kurban üzerinden, deri üzerinden paralar, ciddi paralar kazandı.
A- Aslında güzel bir şey bir yandan. Şöyle ki güzel yani o, o ülkelerin durumu ortada.
Ama bu işi güvenilir olması gerekiyor.
E, ama bunu ben devlet olsam e, bunları yapacak olanlara ruhsat vermem.
Hı hı.
Vereceksem de devletin takibiyle veririm.
Evet.
Yani a- anlatabiliyor muyum? Ha, bu devlet eliyle olacak bir şey olmalı. Yani atıyorum özel, özel yapıyor çünkü şu anda bunları.
Kızılay da yapıyor.
E, Kızılay amenna tamam.
Kızılay da yapıyor. Yani Kızılay'a bir şey söyleyemeyiz.
Aynen Kızılay. Yani tamam ayrı.
Ama hani e, bazı dernekler üzerinden yapılıyor.
Ben bunu çok sağlıksız.
Kızılay'ın dışında da dernek, Kızılay'ın dışında da e, çok tan güvenilir, ben çok fazla güvenli bulmuyorum bu tür şeyleri. Ama bakarsan Kızılay'ı da e, irdeleyebilirim. Yani Kızılay'ın evet e, güvenilirliği var ama son dönemlerde bir bazı şeylerden dolayı o da biraz e, kan kaybetti. Şu an toparlıyor. Yani umarım tekrar eski güvenilirliğini kazanabilir ama diğer dernekler üzerinden böyle e, kurban bağışı yapmak, işte e, biz burada bu senin adına hayvan kestik diye fotoğraf ya da video göndermenin ben samimi, heh, ben onu samimi bulmuyorum.
Ya ben e, sen o videoyu herkese gönderirsin.
E, oradan da başka şekillerde insanlar farklı şekillerde de para kazanmanın aslında destek e, yönünü, önünü açıyorsun diye düşünüyorum.
Şöyle yani e, atıyorum yüz yüz kişiden almışsan belki onunu belki yirmisini verirsin ama diğerini kendine işte yol parası, o parası, bilmem ne parası, harcırah parası, masraf parası diye içinden alırsın.
Çünkü ucunda e, kalmadı.
Yani bunun da bir anlamı kalmadı.
Evet, evet.
Kalmadı. Yani ben kurbanın kurban amacına ulaşamıyor aslında yani.
Evet, evet. De aslında e, anlatmak istediğimiz konu bu.
Kurban amacına ulaşamıyor.
Kurban eti ve kurban, yani vatandaşın gönlünden geçirdiği, ben bunu yoksul insanlar et e, ihtiyacını karşılasın diye e, kesip ya da parasını gönderdiği kurbanlar yerine ulaştığını pek düşünmüyorum. Burada da bir güvensizlik var. Artık dediğim gibi her şeyi devlet yapamaz. Biz güvenilir insan yetiştiremedik. Problemimiz Problem burada. Toplum olarak birbirimize güvenemiyoruz. Çünkü dolandırıcılığa müsait bir e, yapımız var. İyi niyetimiz çok yüksek.
Evet.
Araştırma gereği duymuyoruz. X kişiye güven, güvendiğimizde o yapar. E, yani güvenmemek gerekiyor. Onun için buradan da vatandaşlarımıza e, seslenmek istiyoruz. E, İçinizde şüphe hissettiğiniz herhangi bir kurum varsa buralara lütfen e, kurban bağışı yapmayın. Gidin e, mezbahalarda ya da belediyenin açmış olduğu yerler var. Gidin orada kurbanınızı kesin, ihtiyaç sahiplerini belirleyin ve oradan verin. Kendi gözünüzle görün diyorum. Yanlış mı söylüyorum?
Ha, kesinlikle doğru. Efendim,
Ama efendim derin dondurucu <laughs> saklamayın. Orada verin. Kendinize belki küçük bir kavurma yapabilirsiniz. Orada yiyin de bu insanlar. Amaç zaten bu bölmek, paylaşmak e, ve o insanların o e, kısmi de olsa et tüketimini e, kat, katkı bul, katkıda bulunmak ve arttırmak, mutlu etmek.
artırma.
Amaç bu, paylaşmak.
Kesinlikle.
Evet. Diyorum.
Amacına ulaşan nice kurban bayramlar dileğiyle.
Evet. İnşallah e, buradan e, konuşuyoruz ama inşallah bu dediklerimiz de amacına ulaşır.
Yani e, sorumluluklarımızı bir başkalarına teslim etmeyelim. O bizim sorumluluğumuz.
Evet, evet. Kurban gibi büyük bir sorumluluk isteyen konularda, dini ritüellerde kendimiz işin başında olalım, kendimiz girelim ve kendi elimizde tespit ettiğimiz vatandaşlara gerçek inançla, e, huzurla bu eti ulaştıralım.
Evet.
Derin dondurucuya saklayıp da altı yedi ay ben kıyma mı yapsam acaba, pirzola mı yapsam işine düşmemek gerekiyor. Evet, siz zengin olabilirsiniz, yüksek meblağda da kurban alırken bir maddi külfetle karşılaşmış olabilirsiniz ki bunu girerek zaten bunun bilinciyle yapıyorsunuz. Onun için bunlara girmeden hakkı hakka teslim ederek e, ihtiyaç sahibi vatandaşlara el uzatarak yapabiliriz diyorum. Son sözleri sizden alalım o zaman.
Yani söylenecek olan her şeyi söyledin.
E, fazla bir şey kalmadı, konuştuk aslında.
Yok, hayır, aynen.
Evet, evet.
Çünkü Kurban Bayramı'nda unutmayalım ki e, nice yüzler gülüyor.
Evet.
Evlerine rızık giriyor.
Evet.
E, bunlara düşünelim.
Evi bereketleniyor değil mi? Evi bereketleniyor. Ne güzel.
Bereketleniyor ya. Aynen. Yani kurban olduğum Mevlam.
Yani hayvanların kesilmesine üzülüyorum Elmas'cığım da şimdi ne diyeyim yani?
Ne güzel. Ya şimdi ya, yani böyle bir dünya yok.
Oraya hiç girmeyeyim. Vallahi ben de üzülüyorum hayvanların kesilmesine ya.
Şimdi bak onlar e, hayvanlar, yani belli hayvanlar, inek, koyun, kuzu, keçi işte vesaire, bunlar Allah Teala'nın insanlara besin amaçlı yaratmış olduğu.
Ha, tüketmek için ama ne bileyim ben yani.
Yani bunu böyle okuyacaksınız.
Biraz ben biraz e, hümanist yaklaşıyorum da kıyamıyorum.
Şimdi biz ya o, ama ama bu
Onlara kıyamıyorum Elmas'ım ya. Ağalım olsaydı herhalde ben hiçbirini kıyamazdım. Kestirmezdim. Ne bileyim ben ya.
yani her şeyin bir e, usulü var. Onlar da onun için yaratılmış efendim.
Usulü var, usulü var.
Onlara zulmetmeyelim.
Evet. Evet.
E, keserken dikkat edelim. Değil mi? İncitmeyelim.
Tabii tabii incitmeyeceğiz.
Yoksa onlar zaten yaratılış maksatları bu efendim.
Evet.
Tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz.
Efendim tekrardan güzel bayramlar diliyoruz.
Sağ olun. Abone olmayı unutmayın efendim. Bir de beğeni tuşuna.
A- abone Onu unutuyoruz, onu biz unutuyoruz.
Abone olmayı unutmayalım. Evet.
Ee, bütün ülkemiz için, e, bütün e, yurttaşlarımızın şimdiden buradan güzel bayramlar geçirmesini temenni ediyoruz.
Ay şunu da temenni etmek istiyorum.
Söyle.
Ee, Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizin yaşayacağı, hatta belki de yaşayamayacağı bu Kurban Bayramı son olsun.
Hı hı. Evet. Evet, inşallah.
E, bundan sonraki bayramlarını daha özgür, daha e, insani bir şekilde yaşamaları dileklerimizle. Allah onların yar ve yardımcıları olsun efendim.
Amin. Orada da inşallah kısa sürede bu zulmün, Filistin'de yaşanan soykırımın ve zulmün bitmesini temenni ediyoruz. Buradan oraya da e, güzel bayramlar, oradaki vatandaşların e, ne yaşamış olursa olurlarsa olsunlar, buradan da bayramlarını kutluyoruz. İnşallah hak ettikleri özgürlüklerine kısa sürede kavuşur ve e, tekrardan e, toparlanarak kendi ülkelerinde sağlıklı yaşama hakkını elde edebilirler diyorum.
Evet. Amin inşallah. İnşallah, inşallah.
E, efendim bugün de biraz kurban eti ve kurban üzerine e, konuşmaya çalıştık. Tekrardan başka bir konuda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Sağlıkla kalın.
Elmas.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hayırlı bayramlar.
Evet, mutlu kalın.